Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ez-zehebu bil-zeheb vel-fiddatu bil-fidda vel-burru bil-burr ve'ş-şa'iru bi'ş-şa'ir ve't-temru bit-temr vel-milhu bil-milh illa sevaen biseva. Buhari, Müslim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem altının altına, gümüşün gümüşe, buğdayın buğdaya, arpanın arpaya, hurmanın hurmaya, tuzun tuza karşılık aynı kiloda olmaları dışında takas edilmelerini yasakladı, faizden saydı. Buhari, Müslim. Yani burada Allah Resulü diyor ki 1 kilo birinci kalite hurma verip 2 kilo ikinci kalite hurma alamazsın. Bu faiz sayılır Allah katında subhanehu ve teala. Diyeceksin ki kalite farkı var. İşte burada kalite farkının hiçbir önemi yok. Burada aynı cinslerde, aynı cins maddelerde kilogram farkı olmaması lazım. Kilogram farkı olursa bu faize girer. İstediği kadar aralarında kalite farkı olsun. Kalite farkının önemi yok. Önemi olan aynı cins olmalarıdır. Hurma 1 kilo birinci kalite hurma verip 2 kilo ikinci kalite hurma alamazsın. Bu faizdir. Aynı şekilde 1 kilo birinci kalite altın gümüş verip 2 kilo ikinci kalite altın gümüş alamazsın. Bu faizdir. Çünkü bir verip iki alıyorsun. Aynı şekilde buğday, arpa, tuz, hurma, hurmada da bunlar geçerli. Peki bu hadis hakkında alimler ihtilaf etmiş. Acaba bu faiz cereyan eden maddeler Allah Resulü'nün bu saydığı altı maddeyle sınırlı mıdır? Yoksa burada Allah Resulü ana maddeleri mi sayıyor? Yoksa bunların altındaki meyve sebzeler, madenler hepsi dahil midir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Dört mezhep yani cumhur ulema bütün maddelerin bunların ana madde olduğu bu ana maddelerin altındaki bütün maddelerde faiz cereyan edeceği, sadece bu altı maddeyle sınırlı olmadığı görüşündeyken Zahiriler ise, Zahiriye mezhebi ise bu konuda kıyası kabul etmiyor. Allah Resulü burada altı maddeyi saydıysa bu faiz sadece bu altı maddede cereyan eder. Bu altı madde dışında hiçbir gıda maddesinde, hiçbir madende faiz cereyan etmez Zahiriye mezhebine göre. Racih olan görüş tabii ki de dört mezhebin cumhurun görüşüdür. Fıkıh usulünde şu kaideyi asla unutmayın. Allah bir şeyi haram kıldığında onun bütün türevlerini haram kılar. Böyle bir türevini haram kılıp bir türevini caiz bırakmaz. Allah'ın sünneti bir şeyi haram kıldığında onun bütün türevlerini haram kılar. Bakın burada Allah Resulü diyor ki buğday, arpa, hurma, tuz, bunlarda bir kilo yani kilo farkı olmaksızın takaslarına izin var. Kilo farkı olursa bunlar faize girer. Bu demektir ki Allah bunları yasakladıysa diğer gıda maddelerinde de bu faiz cereyan eder. Çünkü mesela 1 kilo birinci kalite hurma verip 2 kilo ikinci kalite hurma almak faiz oluyorsa o zaman 1 kilo birinci kalite nohut, fasulye, baklagil, domates, sebzeler verip de 2 kilo ikinci kalite almak da faize girmesi gerekir. Çünkü bunların arasında bir fark yok ki. Hurmayla meyve sebze arasında ne fark var? Diğer gıda maddeleri arasında ne fark var? Burada Allah Resulü ana maddeleri sayıyor. Bu maddeler dışındaki bütün meyve sebzeler, madenlerde de bu geçerlidir. Yani Velhasıl kelam, birçok Müslümanın düştüğü bir hata, bu çok önemli bir mesele faiz fıkhında. Birçok Müslüman bundan habersiz. Bakın, 1 kilo baldo pirinç verip 2 kilo ikinci kalite, 2 kilo normal pirinç alamazsın. Bu faiz olur Allah katında. Niye? Diyeceksin ki o baldo pirinç, kalite farkı var. Burada kalite farkının hiçbir önemi yok. Burada aynı cins olmaları önemlidir. Aynı cinsler ise kilo farkı olmaması gerekir. Yoksa bu faize girer. Allah katında bu faiz olur. Niye? Çünkü baldo pirinç de olsa sonuçta 1 kilo pirinç verip 1 kilo verip 2 kilo alıyorsun. İstediği kadar baldo olsun, 1 kilo verip 2 kilo alıyorsun. O yüzden bu Allah katında faiz sayılır. Örnekler artırılabilir. Bütün meyve sebzelerde geçerlidir bu. 1 kilo birinci kalite verip 2 kilo ikinci kalite alamazsın, faiz olur. Aynı şekilde bütün madenlerde de geçerlidir bu. 1 kilo birinci kalite bakır verip 2 kilo ikinci kalite bakır alamazsın. Bu da faizdir. Bütün madenlerde ve gıda maddelerinde geçerlidir bu. Son bir örnek vereceğim. Mesela sende bir kutu şeftali meyve suyu var. Arkadaşında da 2 kutu vişneli meyve suyu var. Arkadaşın vişne sevmiyor, şeftali seviyor. Sana diyor ki sana 2 kutu vişne vereyim, sen bana bir kutu şeftali ver. Bu faiz olur mu? Evet, bu da faiz olur. Niye? Bir kutu şeftali verip 2 kutu vişne alıyorsun. Yani bir kutu meyve suyu verip 2 kutu meyve suyu alıyorsun. Bu da faizdir. Bu da faizdir. Bunun da hiçbir farkı yoktur. Velhasıl kelam, bu bir verip iki alma faizi konusunda bütün Müslümanların çok dikkatli olması lazım. Hiç beklemediğin, yani farkında olmadan bile bir Müslüman bu hataya, bu faize düşebilir. 1 kilo baldo pirinç verip 2 kilo normal pirinç alamazsın. Bu Allah katında faizdir. Bir verip iki alıyorsun. Allah Resulü'nden az önce hadisi okudum. Bu yasak, bu faiz yasağı, bir verip iki alma yasağı sadece Allah Resulü'nün saydığı 6 maddede değil, bütün meyve sebzede, bütün madenlerde, bütün aklına gelebilecek her şeyde geçerlidir. O yüzden bu konuda bir Müslümanın çok dikkatli olması lazım.